Merhaba arkadaşlar, ÖABT okul öncesi çıkmış soru çözümü üçüncü videoyla devam ediyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi dönemde çocukların dinleme becerisinin geliştirilmesinde kullanılacak ürünlerden biri değildir? Dinleme becerisinde geliştireceğimiz ürünlerden biri değil. Resimli öykü kitapları, kavram gelişimi kitapları, eşleştirme kartları, çocuk romanları, çizgi filmler. Şıklara baktığımızda arkadaşlar dinleme becerisi okul öncesi dönemdeki bir çocuktan bahsettiğimiz için resimli öykü kitapları burada dikkatini çeken en önemli kitaplardan birisi. Yine kavram gelişimi kitapları, e, örneğin çevresindeki meyveler olsun, araçlar olsun, e, sayılar, harfler, bunları böyle biraz daha algılama açısından kavram gelişimi kitapları önemli. Eşleştirme kartları aynı şekilde eşleştirerek o işte meyvenin hangisine ait olduğuna ya da o meyvenin renginin ne olduğunu veya araçlardan açısından bakarsak hangi aracın hangisine ait olduğunu buradan çıkarım yapabiliriz. Yine çizgi filmlerde dinleme becerisini geliştiren ürünlerden birisidir. Ama çocuk romanları burada e, okul öncesi dönemdeki bir çocuğa hitap eden bir beceri geliştirme de kullanabileceğimiz ürünlerden birisi değildir. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuz, Freud'un psikoseksüel gelişim kuramına göre insan yaşamının ilk altı yılı sırasıyla aşağıdaki hangi dönemleri kapsamaktadır? Bu dönemlerin sırasıyla istediği için bizden e, sırasını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Oral, anal, genital, e, oral, anal, gizil dönem, oral, anal, fallik dönem, oral, fallik, gizil dönem, oral, fallik ve genital dönem. Cevabımız burada C şıkkı olur. Oral dönem, anal dönem ve fallik dönem şeklinde psikoseksüel gelişim kuramına göre sıralanmıştır. Peki şöyle bir bakarsak Freud'un psikoseksüel gelişim kuramında birinci dönem oral sıfır on sekiz ay, yani sıfır doğuştan bir buçuk yaşa kadar geçen dönem bizim için oral dönemdir Freud'a göre. Temel haz emme davranışını burada karşımıza çıktığını görüyoruz. İkinci dönem anal bir buçuk ile üç yaş dönemini kapsar. Dışkılamanın kontrolünün sağlandığı dönem olarak bilinir. Üçüncü dönem fallik üç altı yaş arasını kapsar. Kendi cinselliğini keşfeder. Oedipus ve Elektra komplekslerini yaşar. Kızda ve erkekte yaşanan kompleksler arkadaşlar. Dördüncü dönem gizil dönem altı ile on iki yaş arasında cinsel hazdan uzaklaşma, aynı cins ebeveynle özdeşleşme. Biraz daha arkadaşlar artık böyle kendini tanıma dönemine geçti gizil dönem. Beşinci dönem ise genital dönem on iki yaş ve üstünü kapsar. Cinsellikte yetişkinliğe geçiş şeklinde karşımıza çıkar.
Soruda da bizden zaten psikoseksüel gelişim kuramının sıralamasını istemiş. Cevabımız da oral, anal ve fallik olmak üzere üç dönemden üç döneme ayrılmıştır. Üçüncü sorumuz, altı yaşında olan Orhan en az üç aydır ve haftada en az iki kez sınıfta idrarını tutamama problemi yaşamaktadır. Bunun üzerine ailesi Orhan'ı çocuk doktoruna götürerek fiziksel muayenesini yaptırmış ve Orhan'ın fiziksel olarak herhangi bir sorununun olmadığı görülmüştür. Orhan'ın bu durumu aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? A. Enürezis diurnal, enürezis nokturnal, dürtü denetimi, ikincil enkoprezis, birincil enkoprezis şeklinde sıralanmış. Burada altı yaşında olan Orhan'ın soruda dikkatimizi çekecek olan yer, Orhan kaç yaşında? altı yaşında. Ne kadar süredir böyle bir durumla karşı karşıya kalmış? En az üç aydır ve haftada en az iki kez sınıfta idrarını tutamama problemi yaşamakta. Bunun cevabı arkadaşlar enürezis diurnal şeklinde karşımıza çıkar. Enürezis nokturnal daha çok gece ile alakalı. Birinci o ise idrarını kaçırma dönemi. Enkoprezis arkadaşlar daha çok büyük abdest, hani kaka kaçırma şeklinde karşımıza çıkar. Bu kavramları ayırt edersek soruda daha rahat çözebiliriz. Enürezis alt ıslatma, enkoprezis ise kaka kaçırma şeklinde ayrılmıştır. Peki enürezis tanısını koyabilmek için neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Tanımlanan durumun en az aralıksız üç ay, haftada iki kez ortaya çıkması gerekiyor. Farklı aralıklarda ve arada bir olan alt ıslatma burada enürezis sayılmaz arkadaşlar. Cevabımız A. Dördüncü soru. Son altı ayda başkalarına gözdağı verme, arkadaşlarına ve hayvanlara karşı acımasız davranma, sık sık kavga ve dövüş başlatma, eşyaları yıkıp dökme gibi davranışlar sergileyen bir çocuk aşağıdaki ruh sağlığı sorunlarından hangisinin belirtilerini göstermektedir? Davranım bozukluğu, dışa atım bozukluğu, kaygı bozukluğu, örselenme bozukluğu ve bipolar bozukluk olarak sıralanmış. Son altı yıl, son altı ayda pardon, başkalarına gözdağı verme, arkadaşlarına ve hayvanlara karşı acımasız davranma gibi başlayan bir ne var burada arkadaşlar? Davranım bozukluğu karşımıza çıkıyor. Çünkü normalde çocukta görülmemiş, son altı ayda ortaya çıkmış ve bu da e, çocuk için bir ruh sağlığı ortaya çıkarmış. Buna da biz davranım bozukluğu ismini veriyoruz.
Peki diğer şıklara baktığımızda dışa atım bozukluğu, kaygı bozukluğu, bunları yapması biraz daha kolay ama örselenme bozukluğu ne demek? Örselenme bizim karşımıza travma kavramı şeklinde de çıkabilir. Baktığımızda bireyin ruhsal ve bedensel varlığını çok değişik biçimlerde sarsan, bu arkadaşlar trafik kazası olur, bir yakınını kaybetme olur, birinden cinsel istismar yaşamış olabilir. Farklı olarak bireyin ruhsal ve bedensel varlığını çok değişik biçimlerde sarsması gerekiyor. İnciten, yaralayan her türlü olay için kullanılmaktadır. Örneğin ilk çocuk ilk çocukluk yıllarında annenin yitimi çocuk için ağır bir örselenmedir. E, bu travma da e, daha çok örselenme bozukluğu olarak karşımıza çıkıyor. Bipolar bozukluğa baktığımızda ise bireylerin ruh hali, enerji seviyesi ve günlük aktivitelerde belirgin değişikliklerle karakterize edilen karmaşık bir psikiyatrik rahatsızlıktır. Bu durum genellikle mani, yani yüksek enerji ve aşırı mutluluk ve depresif, aşırı üzüntü ve umutsuzluk dönemler arasında dalgalanmalar gözükür. Burada bipolar bozuklukta arkadaşlar, yani insanın, bireyin ruh hali içerisinde enerjisinin yükselip tekrardan düşmesi. Yani bunu gün içerisinde farklı farklı enerji yapılarına girmesi, biraz aşırı mutlu, biraz aşırı üzüntülü, umutsuz olmasına biz bipolar bozukluk diyoruz. Cevabımız burada arkadaşlar davranım bozukluğu, örselenme ve bipolar hakkında da şöyle bir ek bilgi vermiş olduk. Soru beş. beş yaşında olan Mehmet'in öğretmeni Yıldız Hanım düzenli olarak gözlemlediği Mehmet'in kendisiyle konuşulduğunda başını ters yöne çevirdiğini, kendisine dokunulmasına şiddetle karşı çıktığını, insanlarla iletişim kurmadığını, her şeyin aynı olarak devam etmesi konusunda ısrarcı olduğunu, evde bulduğu kapı tokmağını yanından ayırmadığını ve rutinleri bozulduğunda aşırı bir tepki gösterdiğini belirlemiştir. Soruyu şimdi böyle okuduğumuzda madde madde hani yakın geliyor aslında bu durum hangisine bağlayacağımız. Mehmet'in bu davranışları aşağıdakilerden hangisinin belirtileri olabilir? Depresyon, otizm açılımı kapsamında bozukluk, seçici mutizm, Tourette sendromu, yıkıcı duygu durum düzenleme bozukluğu şıkları verilmiş. Burada Mehmet'in yaşadığı durum arkadaşlar otizm açılımı kapsamında bozukluk. Çünkü Mehmet başını ters yöne çeviriyor. Sizinle göz irtibatı otizmli öğrenciler kurmaz arkadaşlar. Daha çok sizi dinlemiyormuş gibi davranır. Sizle göz göze gelmez ama aslında dinler. Kendisine dokunulmasına şiddetle karşı çıkar. Kendisi isterse dokunabilir. İnsanlarla iletişim kurmaktan kaçınır ve Israrla bazı unsurlara, bazı araçlara bağlanma vardır. Burada da evde bulduğu kapı tokmağını yanından ayırmadığını gözlemlemiş. Otizm açılımı kapsamında bozukluktur arkadaşlar bu sorunun cevabı. Peki diğer şıklardaki kelimelere bakalım. Böyle biraz daha uzak olabilecek bize. Seçici mutizm nedir? Kişinin konuşma becerisi bulunduğu halde konuşmamasıdır. Çocuk konuşacağı kişileri seçer ve sadece onların yanında konuşur. Örneğin bununla alakalı sorularda da şöyle bir çıkarım yapabiliriz. Ee, bir öğrenci okulda konuşmazken evde çok konuşkan birisidir ama öğretmeni onun hiç konuşmadığını gözlemlemiştir. Bu şekilde gelir soruları. Çünkü çocuk seçici bir konuşma yapar. Okulda konuşmaz ama aslında evde çok konuşkan bir yapıya sahiptir. Seçici mutizm buna diyoruz. Peki Tourette sendromu ise, Tourette sendromu çocukluk döneminde başlayan, istem dışı gerçekleşen tikler olarak görebiliriz aslında bunu. Devamlı tekrarlanan ani hareketler veya seslerden meydana gelen tikler olarak ifade edilen nörolojik bir hastalıktır. İleride tabii ki geçer arkadaşlar Tourette sendromu, kalıcı olmayabilir, geçici şeklinde karşımıza çıkar. Cevabımızı verdik, ek bilgilerimizi de verdik. Geçiyoruz. Soru altı. Drama etkinliklerinin planlama ve uygulama aşamalarına ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Öncelikli olarak geçmişteki olumlu yaşantılara yoğunlaşılmalı. Her çocuğun dilsel ve kültürel yeteneği öğrenme için araç olarak ele alınmalı. Şimdi geçmişteki olumlu yaşantılara A şıkkından başlarsak, geçmişteki olumlu yaşantılara yoğunlaşılmalı. Yani burada öğrencinin aslında iyi olan, iyi atlattığı durumlar drama etkinliklerinde planlama ve uygulama aşamasında etki eder. B şıkkı her çocuğun dilsel ve kültürel yeteneği öğrenme için araç olarak ele alınmalı. Doğru. Çocukların bireysel özellikleri ön plana alınarak oyunculuk becerileri geliştirilmeli. Dramanın planlama ve uygulama aşamasında böyle bir durum yok arkadaşlar. Bütün çocuklara gelişimleri ve ilerlemeleri için eşit olanaklar sunulmalı. Demokratik yaklaşım gösterilerek çocuklar arasında düşünce alışverişi desteklenmeli. Bunlar da yine var. Cevabımız C. Soru yedi. Yukarıdakilerden hangileri dramanın canlandırma aşamasına yöneliktir? Drama üç aşamadan oluşur. Soruyu çözelim. Sonrasında bir ek bilgi verelim. üç aşamadan oluşur arkadaşlar. Böyle birinci öncele bakalım. Kazanıma ulaşılıp ulaşılmadığı belirlenir. Farklı tekniklerden yararlanılır. Liderin daha etkin olduğu aşamadır. Dramatik kurgudan yararlanılır. Canlandırma aşamasına yönelik olan cevabımız iki ve dört. Farklı tekniklerden yararlanılıyor. Dramatik kurgudan yararlanılır diyebiliriz. Peki yaratıcı dramanın aşamaları nelerdir? Şöyle bir bakmış olalım.
Isınma, hazırlık, canlandırma, değerlendirme ve tartışma aşaması arkadaşlar. Ee, ısınma hazırlık aşamasında e, lider aktiftir. Liderin en aktif olduğu aşamadır. Şimdi liderin daha etkin olduğu aşamadır demiş. Canlandırma aşamasında değil. Isınma ve hazırlık aşamasında lider aktiftir. Çünkü ısınma aşaması e, grup dinamiğinin oluşturulduğu aşamadır. Her hareket e, böyle hep hareket hali vardır bu aşamada. E, oradaki öğrenciler, dramayı gerçekleştirenlerin tanışmasının gerçekleştiği kısımdır. Katılımcıların dikkatleri yoğunlaştırılır yine. Spor, müzik, dans ve harekete dayalı etkinlikler vardır burada. Oryantasyon sürecidir, yani alışma sürecidir aslında. Burada da lider aktiftir. En aktif olduğu aşama ısınma, hazırlık aşamasıdır. Yani canlandırma aşaması değil. Peki canlandırma aşamasında kim aktif? Katılımcıların en aktif olduğu aşamadır. Katılımcı canlandırma aşamasında aktiftir. Lider ısınma aşamasında aktiftir. Değerlendirme aşamasında da arkadaşlar daha çok yapılan dramanın değerlendirme kısmı. Biz de bu iki nota dikkat edin. Liderin aktif olduğu aşama ısınma, katılımcının aktif olduğu aşama ise canlandırma. Şöyle katılımcının C harfinden canlandırma oyun aşaması aklınızda kalsın. En aktif olduğu aşamayı o şekilde kodlayabiliriz. Devam ediyoruz. Soru sekiz. Bir gözlemci tarafından Defne öğretmenin öğretmenlik süreciyle ilgili aşağıdaki gözlem notları alınmıştır. Çocuklar söz hakkı verilmedikçe konuşmuyor, öğretmen bilgi aktarıyor ve kararları veriyor, çocuklar arkadaşlarıyla etkileşimde bulunmuyor. Bu notlara göre Defne öğretmen aşağıdaki öğrenme ortamlarından hangisini oluşturmuştur? E, bariz belli arkadaşlar, geleneksel yöntemle oluşmuş bir eğitim sistemi meydana gelmiş. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi öğretmenin hikaye okurken göz önünde bulundurması gereken ilkelerden biri değildir? Hikayede geçen sözcüklerin anlamlarını açıklamamalı, çocuğun hayal gücüne bırakmalıdır. Ses tonunu çocukların ilgisini çekecek şekilde ayarlamalıdır. Tabii ki en önemli yönlerden birisi, hani heyecanlı anlatacağı yerler olurken sakin anlatacağı kısımlar da olmalıdır. Burada dikkatini öğrencinin yüksek tutmayı sağlamalıdır. Hikayeyi önceden kendisi okumuş olmalıdır. Tabii ki. Farklı anlatım teknikleri kullanılarak etkinliği eğlence haline getirmelidir. Evet. Birden çok duyguya hitap etmeye çalışmalıdır. Bu da var. Ama sözcüklerin anlamlarını açıklamama, çocuğun hayal gücüne bırakma burada hikayeyi okurken göz önünde bulunduracağımız, yapacağımız durumlardan birisi değil.
Evet. Soru on. Salih öğretmen sınıfta çocuklara elindeki anahtarın hangi kilide ait olduğunu bulmaya çalışan Panda ve arkadaşları ile ilgili bir video izlemiştir. İzletmiştir. Panda ve arkadaşları farklı denemelerinin sonunda bir sandık bulmuşlar ve anahtarla sandığı açmışlardır. Ancak sandığın içinden çok sayıda farklı anahtar çıkınca Panda ağlamaya başlamıştır. Öğretmen çocuklardan pandanın neden ağlamış olabileceğini düşünmelerini ve pandanın yerinde olsalardı neler yapabileceklerini anlatmalarını istemiştir. Öğretmenin bu uygulaması aşağıdaki yöntem veya tekniklerden hangisine uygun bir tekniktir, örnektir? Tartışma, soru cevap, anlatım, drama, örnek olay. Burada dikkat edeceğimiz yer şu son madde. Öğretmen çocuklardan pandanın neden olan ağlamış olabileceğini düşünmelerini ve pandanın yerinde olsalardı neler yapabileceklerini anlatmalarını istemesi örnek olay yöntemini karşımıza çıkarıyor. Örnek olay yöntemini, tekniğini kullanırken neyi amaçlıyoruz burada? Ek bilgi vermiş olalım. Bir olayla veya durumla ilgili sorunlar hakkında farklı görüşleri ortaya koymak. Böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Örnek olay yönteminde işte hangi amaçlar ya da hangi amaçları ortaya koymayız şeklinde sorunlara çözüm yolu aramaya yardımcı olmak, bir olay, durum veya düşüncenin farklı açılardan yorumlanabileceğini göstermek, katılım, katılanların çözümleme yeteneğinin geliştirilmesine yardımcı olmaktır. Çözümleme yeteneğinin gelişmesinde etkili yöntemlerden birisidir. Örnek olay yöntemi burada da cevabımızı vermiş olduk. on tane daha sorumuzu çözdük arkadaşlar. Yeni sorularla görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda iletebilirsiniz. Eleştirilerinizi iletebilirsiniz. Eksik olan yönleri bana iletebilirsiniz. Diğer videolarda bunları değerlendirerek devam etmiş olurum. İyi çalışmalar arkadaşlar. Görüşürüz yeni sorularda.